Çok verimli bir toplantı oldu. Birebir bizi dinlediler.
Ben e, bu toplantının çok verimli e, olduğunu düşünüyorum. Çünkü mahalle sakinlerimizin bize ilettiği sorunları direkt maddeler halinde ve ilgili birim müdürlerine ilettik. Gerçekten bu da belediyemizin çözüm odaklı olduğunu gösteriyor.
Burada çok güzel bir programla birlikte muhtarlıklarımızdaki sorunlarımıza değindiler ve bizlere yardımcı oldular. Bugüne kadar hiç böyle bir hizmet görmemiştim.
Büyükşehir Belediyesi olarak Muhtarlar Müzakere Ediyor programımızın altıncısını Çankaya ilçemizi ikiye bölerek, yani yarısıyla birlikte olduk.
Başkanım, Çankayalı muhtarlarımızla istişare ediyoruz. Sizlere çok selamları var.
Bütün muhtarlarımıza çok çok selamlar. Elimiz ayağımız oldu, sağ olsunlar. Değerli muhtarlarım, hepinize saygı sunuyorum. Ailenize selam ve sevgilerimi iletiyorum.